Kastamonu Beyaz Haber'e hoş geldiniz. Değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi bugün çocukların tatil günü ve Nasrullah Meydanı da çocuklarla cıvıl cıvıl görüyorsunuz. Çocuklar oyun oynamanın zevkini, hazzını, her şeyini çıkarıyorlar. Velileri, anneleri, herkes özlemlerini sizlere e, hissettirmek istedim. Görüyorsunuz. Aa, evet. Ve çok güzel maskeleri. Evet, evet. Kastamonu Nasrullah Meydanı'ndan sizlere görüntüleri bu şekilde göstermek istedik. Tabii çocuklarda sosyal mesafe kalmadı şu durumda gördüğünüz gibi. Çünkü uzun bir süredir evdeler. Uzun bir süredir çocuklar olduğunda çok güzel bir durum söz konusu oluyor. Evet, görüyorsunuz durum bundan ibaret. Çarşı şu anda pozisyon itibariyle bu. Nasrullah Meydanı bu. Ee, bu ustada sizlerle bazı şeyleri ne yapmış olduk, paylaşmış olduk. Teşekkür ediyoruz. Bir de Cumhuriyet Meydanı'na bakacağız. Evet, Cumhuriyet Meydanı'na geldikten sonra tekrar çekime başlayacağım. Evet, şu anda Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Görüyorsunuz bu alanlar da cıvıl cıvıl ee, ve çocuklar yine burada oynuyor. Evet, görüyorsunuz. Çocuklar şu anda dışarıda olmanın zevkini, keyfini çok güzel şekilde çıkarıyorlar. Evet, burası Cumhuriyet Meydanı. Cumhuriyet Meydanı'nda bisiklete binenler, efendime söyleyeyim annesiyle oturanlar. Evet, görüyorsunuz yeşilliğin tadını çıkaranlar. Değil mi hanımefendi? Nasıl dışarıda olmak güzel kız? He? Nasıl bir şey dışarıda olmak? Kaç aydır evdeydin? İki aydır evdeydin. Nasıl? Dışarısı güzel mi? E hadi bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi e, çocuklar bu güzelliğin zevkini yaşıyorlar şu anda. Oynayanlar, annesiyle babasıyla oturanlar,
Ya ben yoruldum ya.
koşanlar.
Evet, çocuklarla olmak mutluluk verici bir olay. Sizlere Cumhuriyet Meydanı'ndan da Kastamonu'nun e, durumunu iletmiş olduk. Çocukların hazını ve zevkini, cıvıltılarını paylaşmış olduk. Manzaraları da görmüş oluyorsunuz şu anda.